Merhaba. Yine yeni bir modelle daha birlikteyiz hanımlar. Lacivert yazmaya hazırlayacağız bugünkü modelimizi. Açık ve koyu mor renkler kullanacağım. Bir de yeşil rengim var. Yeşil rengim iki yüz altmış yedi numara. Koyu mor rengim altı yüz otuz yedi. Diğeri ise yüz üç numara olacak. Bu modelde üç rengim olacak. üç rengimde suni ipek ip kullanıyorum. Güzel, yapılışı biraz zor bir model ama gösterişli. Ben çok severek, e, hazırladım. Farklı renklerde uygulamıştım daha önceden. Şimdi birlikte lacivert yazmaya hazırlayacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz hanımlar. Hemen başlayalım. Daha öncesinde zürafamı hazırladım ben hanımlar. Kamera arkasında. Bir de zürafa yaparak vaktinizi almak istemediğim için öncesinde zürafamı hazırlıyorum. Bu modelde zürafanın sıklık ya da seyrekliği önemli değil. Nasıl yapıyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Genelde sıralı modellerde biraz daha seyrek yapalım ki modeller çok üst üste denk gelmesin diye hanımlar. Şimdi kuyumcu kafesi yaparak başlıyorum. Herhangi bir zürafaya sabitleyerek başlayalım. Bir zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum. Tepeye bir düğüm attım. Şimdi bir sonraki hemen sıradaki zürafaya batırıyorum iğnemi. Bugünkü modelimi janjanlı şifon lacivert renk janjanlı şifona çalışıyorum hanımlar. Biraz ince o yüzden. Tülbent değil, e, kumaşım. Hemen yanına bir adet daha devam edelim. Lacivertte çok farklı renkler kullanabilirsiniz. Ben bugün lila ve kenarında koyu mor renk kullandım. Çok koyu değil. Bir ton koyu tercih ettim. Daha önce denemedim. Bakalım renkler yakışacak mı? Ben de merak ediyorum.
Arada ara modelinde kuyumcu kafesi kullanıyoruz. Kuyumcu kafesini istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben şimdi sadece size bir model hazırlayacağım. Öncesinde ara modelinde başlıyorum ki size de bir fikir olsun. İsterseniz bu modelde farklı ara modellerde, farklı kayalarda kullanabilirsiniz hanımlar. Ben bu modelde kuyumcu kafesini uygun gördüm. Çünkü modelimiz biraz büyük bir çiçek olacak. Arasında çok ağır bir model hoş olmaz diye düşündüm. Yine dediğim gibi sizin tercihiniz, ara modelini değiştirebilirsiniz. Bir miktar kuyumcu kafesi yaptıktan sonra bu arada beş tane zürafa yapalım. Modelimizi başlamadan önce. iki, üç, dört ve bu da beşinci zürafam. Bu çiçekten hemen önceki zürafalarım. Şimdi çiçeğim için beş adet çiçeğimin kayası için zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve bu da beşinci zürafam. Toplamda on adet zürafa yapmış olduk. Şimdi beş zürafa geriye doğru sayıyorum. Ve beşinci iğnemi batırdım. İp atarak geri döndüm ve bir düğüm atıyorum. Yani çiçeğimizin, çiçek kayamızın sağında ve solunda beşer zürafa olacak. Çiçeğimiz bittiğinde ara modele devam ederken yine arada beş zürafa yapacağım ve ara model yani kuyumcu kafesine devam edeceğim. Şimdi çiçeğimizin kayasına, üzerine hazırlayacağımız kayaya devam edelim. Her bir zürafaya birer kez batarak devam ediyorum. Her bir zürafaya birer kez batmak demek yani artırma yapmayacağız. Birer kez bak, battığımızda her sırada bir sayı eksilmiş olacak. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. İlk sırada beş zürafa üzerine başlamıştık. Şimdi bu sırada zürafa sayımız dört. Yine ilk zürafaya geri dönüyorum ip atarak. Her birine birer kez batmaya devam edeceğim yine.
iki ve üç. Bu sırada zürafa sayımız üçe düştü. İlk zürafaya geri döndük. Yine her birine birer kez batalım ve düğümümüzü atalım hanımlar. İki zürafamız kaldı. Tekrar ilkine geri döndüm. Bir düğüm attım. Hemen yanındakine geçiş yapıyorum. Burada bir yuva oluşturacağım. Yaklaşık şu büyüklükte olacak. İki yaprak ve bir çiçek sapı sığdırabileceğim kadar bir yuva oluşturdum. Yuvanın sağ tarafındaki ayağına, ilk başladığım yere zürafanın içerisine ipimin boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü attım. Yuvam iki katlı bir ipten oluşuyor. Yuvamın daha sağlam ve tok görünmesi için bu şekilde yaptım. Şimdi yaprağımızı hazırlamaya başlayabiliriz. İki adet zürafa ile başlayacağım yaprağıma. Çok büyük zürafalar olmasın. Ben biraz büyük yaptım. Bir tık daha küçük olabilir. Hemen yanına ikincisini hazırlayalım. Ve şöyle sıkıştıralım. İlkine geri dönüyorum. Burada tekli zincir yapacağım. Zincirimin sağ tarafında pırpır olacak. Her sırada sıraya başlarken öncelikle pırpırımı yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçelim. Buraya bir kez daha batıyorum. Tekrar ilk zürafaya geri dönüyorum. Sıra başında pırpırımı yapıp o şekilde başlıyorum. Hemen yanındakine geçtim. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Yaprak sonuna dek ikinci zürafaya iki kez batıyorum.
İki zürafa sayısını korumak için artırmaya devam ediyorum. İlkine geri döndüm yine. Pırpırımı yaptıktan sonra yanındaki zürafaya geçiyorum. Aynı yere bir kez daha batarak ikinci zürafamı da yaptım. Aynı şekilde devam edelim. Toplamda altı pırpır olana dek bu şekilde devam ediyoruz. dört pırpırımız oldu. Şimdi beşincisini yapmak üzere geri geleceğim. Ben bu modeli daha önce namaz örtüsüne hazırlamıştım. Orada gören bir arkadaşım anlatımını istedi. Ben de bugün lacivert yazmaya bu modeli anlatmayı uygun gördüm hanımlar. Bu renklerle. beş pırpırım var sağ tarafta. Yine ikinci zürafaya geçtim ve bir düğüm attım. Hemen yanına bir düğüm daha atıyorum. Yine ilkine geri dönelim. Altıncı pırpırım için. Pırpırlarımızın ölçüleri birbirine uygun olursa daha güzel durur modelimiz. Göz kararı ayarlıyoruz bunu tabii ki. Şimdi tam altı adet pırpırım var. Yine altı adet pırpır olduktan sonra artık artırma yapmayacağım. Yan tarafa geçtim yine bir düğümle. İkinci düğümümü atmayacağım. Tekrar bu bir zürafaya geri dönüyorum. Ve buraya bir pırpır daha yapıyorum. altı pırpırdan sonra artık artırma yapmıyoruz ve yedinci pırpırımızı tepe kısmına hazırladık modelimizin hanımlar. Şimdi isterseniz her kata birer kez batarak aşağıya inebilir ya da ipinizi burada keserek diğer yaprağa geçebilirsiniz. Ben ipimi keserek devam etmeyi düşündüm. Şimdi aynı yapraktan bir tane daha yapacağım.
Modelimi elimde döndürdüm yaptığım yöne doğru ve ipimi buraya sabitleyerek başlayacağım. Çok uzun vakit olacak. O yüzden ben diğer yaprağı kamera arkasında hazırlamayı düşündüm. Tekrar videoyu geri alarak nasıl yaptığımı oradan izleyebilirsiniz, aklınızda kalmadıysa. Şimdi iki zürafa ile başladım. Diğer yaprakta olduğu gibi. İlkine geri dönüyorum. Ve ilk zürafaya pırpır yaparak başlıyorum. İlk pırpırım. Ve yanındaki zürafaya geçtim. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Bu şekilde altı pırpır olana dek devam edeceğim. Yine ilk yaprakta olduğu gibi. Ve artırmadan tepeye bir pırpır yaparak devam edeceğim. Hemen bu yaprağımı da tamamlayıp kamera arkasında geliyorum. İki yaprağını da hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeğimizin sap kısmını hazırlayalım. Tam ortasına bir düğüm atarak başlıyorum. Yine yan yana iki tane zürafa hazırlayalım. İlk zürafaya dönelim ip atarak. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Artırma yapıyorum ki her sırada iki zürafa olarak devam edebileyim. Yandaki zürafaya geçtim. Yine iki zürafa var bu sırada da artırma yaptığım için. İlk zürafaya geri dönüyorum. Üçüncü sırayı hazırlayacağım. Yine aynı zürafanın içerisine battım. Yandaki zürafaya geçtim. Onu da bir kez düğüm atıyorum. Arada bir zürafa boyutu ip mesafesi bıraktım. Üçüncü sıram da hazır. Şimdi dördüncü sıra için tekrar başa döndüm. Aynı yere batıp artırmamı yapıyorum. Ve yanındaki zürafaya batarak bu işlemi tamamladım.
Yeşil ipimi dört sıradan sonra kestim hanımlar. Sap kısmı da bu şekilde hazır. Şimdi koyu mor, yani altı yüz otuz yedi numara ipimi iğneme taktım. Hemen ilk zürafamın ucuna iğnemi batırıyorum ve buraya tutturuyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Arada bir yuva oluşturacağım. Çiçeğimi üzerine hazırlamak için. Yuvamın boyutunu şu şekilde ayarladım. Bu kadar yeterli. Kapadım. Tekrar başa dönüyorum. Başlangıç ipini de altında yürüttüm bu arada sağlam olsun diye. üç katlı bir yuvam var. Şimdi kör bir düğümle yuvamın içerisine bir düğüm atacağım. Ve buraya dokuz adet pırpır hazırlayacağım. Boyutları yaklaşık bu kadar olacak hanımlar. Tam olarak bu kadar. İlkini ölçüyorum. Düğümümü kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, bir öncekini ölçtüm ve düğümü kapattım. yedi, sekizinci de hazır. Dokuzuncu ve son pırpırım.
Yine son sekizinciye ölçüp dokuzuncuyu da ayarladıktan sonra düğümümü kapatıyorum. Hepsi hemen hemen aynı boyutta. dokuz adet pırpırım hazır. İpimi burada kesebilirim. Şimdi açık mor lila rengiyle devam edeceğim. Hemen en sağdaki pırpırıma ipimi tutturarak başlıyorum. Aynı yere iki adet zürafa yapıyoruz. İpimi, başlangıç ipimi sağlamladım. Üzerine bir düğüm attım. Şimdi fazlalık olan kısmını keselim. O şekilde devam edelim. Hemen aynı yere bir kez daha batalım. İkinci zürafa için. Yandaki pırpıra geçiyorum. Arada bir zürafa oluşturmadan geçiş yapacağım. Hemen hiç ip bırakmadım. Kör düğümle geçiş yaptım ve ikinci pırpırıma da yine iki adet zürafa yapıyorum. Hemen üçüncüye geçelim. Yine arada bir kör düğüm, hiç mesafe kalmadı. Ve yine üçüncüye de iki adet zürafa yaparak devam ediyorum. Çiçeğimizin ilk yaprağı için ilk sıramız hazır. Şimdi ip atarak ilk zürafaya geri dönelim. Toplamda altı zürafamız var. İlkine geri döndük. Ara geçişlerde zürafa oluşturmamaya dikkat edelim. Şöyle yaprağımı alta kıvırayım, daha rahat görürsünüz. İp atarak başa döndüm. Her bir zürafaya birer kez batarak bu sırayı da tamamlayalım.
dört ve son zürafaya da batıyorum ve düğümümü attım. Toplamda beş zürafamız oldu. İlk sırada altı idi. Artırma yapmadığımız için her birine bir kez battığımız için şöyle laciverti biraz altına kaydırayım ki daha rahat görün. İpim açık renk olduğu için beyazın üzerinde çok net görülmeyebilir. Bu sırada zürafa sayım beş. Yine başa döndüm. Her birine birer kez batarak devam ediyorum. Yine hiçbir zürafada artırma yapmıyorum. Artırma yapmadığım için her sırada bir sayı eksilecek. Bu sırada zürafa sayım dört olacak. Yine başa dönelim. Tek bir zürafa kalana dek işlemimize devam ediyoruz. üç. Başa dönelim. Artık yaprağımız bitmek üzere. İki zürafamız kaldı. Başa döndük. Hemen yandakine geçip düğüm atalım. Tek zürafamız kaldı. Onun da üzerine dönüyorum. İğnemi batırıp bir düğüm atıyorum ve ilk yaprağım hazır. İpimi burada kesiyorum. Şimdi toplamda dokuz adet pırpırım vardı. Üçüne ilk yaprağımı yaptım. Hemen yanındaki üçe ikinci, diğer üçe de üçüncü yaprağımı hazırlayacağım. Şimdi bunda sıra, daha sonra buna ikişer tane zürafa artırmadan devam ediyorum ve yaprağım hazır. Ben hemen kamera arkasında bu kısmı hazırlayayım. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Ve son rötuşlar için, kontür işlemi için hemen geliyorum. Çiçeğimin tüm yaprakları hazır. Şimdi yine koyu renk ipimi taktım. altı yüz otuz yedi numara mor rengimi. Hemen en baştan tutturuyorum. İsterseniz Şu ilk pırpırları yaptığınızda ipinizi burada kesmeyin. Geri gelerek kontur yapabilirsiniz. Ben şimdi orijinalini göstermek için ipimi kestim. Hemen başlangıç ipimi de keseyim burada. Her seferinizde kesmeniz gerekmeyecek o şekilde yaparsanız. Şimdi her bir katı birer kez batalım ve yaprağımızın kenarını kontur yapalım. Tepeye kadar birer kez batarak geliyoruz. Tam tepe kısmına battım. Şimdi buraya yan yana üç adet pırpır yapalım. Tam ortada bir, bir önceki sıradaki düğüm var. İlk düğümümü sağına attım. Şimdi ikinci düğümü de yine bunun, o düğümün sağına atıyorum. İkinci pırpırımın başlangıç düğümüydü bu. Şimdi ikinci düğümünü o düğümün diğer tarafına atıyorum. O açık renk olan düğüm ortada kalsın. Tam bu şekilde. Şimdi yine üçüncü pırpırımı da aynı yere düğüm atarak hazırladım. Ortadaki pırpırımı birazcık şöyle bir iğne büyüklüğünde uzun yapıyorum. Tam bir iğne eninde ortadaki olduğu için. Yaprağımızın diğer tarafına da kontur yaparak devam edelim. Şöyle alayım laciverti. Artık kontur belirgin gözüküyor. Tam ara bağlantı yerine geldim. Burada da hiç aralık bırakmadan hemen diğerine geçiyorum. Hiç mesafe bırakmıyorum arada. Tam yapraklarım birbirine bitişik olacak. Yine aynı işlemleri bu iki yaprağıma da uyguluyorum. Ve modelimin son halini görmek için hemen geliyorum.
Hanımlar, ben tam bitirirken bu yaprağın ucuna bu kontürü bir düğümle ekledim. Daha sonra bu başındakini de ekledim. Siz başlarken de bu şekilde ekleyebilirsiniz. İsterseniz serbest de kalabilir. Herhangi bir sakıncası yok. Tam denk geldiği için ütüde de kolaylık olsun diye ben o kısımlarını ekledim hanımlar. Şöyle koyu rengin üzerine koyayım. Tam anlaşılır olsun. Bugünkü modelimiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz ağır bir model oldu. O zamanlarda hep sıralı modeller paylaşıyordum. Sizin isteğiniz üzerine. Bu biraz ağır bir model oldu. Arasında bu şekilde model ağır olduğu için çok ağır bir kaya kullanmadım. Kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. Aralığını, sıklığını, seyrekliğini siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni modellerden o şekilde haberdar olabilirsiniz. Ee, kanalıma abonelik tamamen ücretsiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı bir videoda yine görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.